Iğdır, üç ülkenin kesişim noktasında üç para birimli şehir. Iğdır'da Manat ve Tümen Rüzgarı. Iğdır, Türkiye'nin doğu sınırında stratejik bir konuma sahip olan Iğdır, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda ilginç ekonomik dinamikleriyle de dikkat çekiyor. Azerbaycan ve İran ile olan komşuluğu sayesinde kent adeta üç farklı para biriminin buluşma noktası haline gelmiş durumda. Türk lirasının yanı sıra Azerbaycan Manat'ı ve İran Riyali, Tümen, Iğdır'ın canlı ticaretinde aktif olarak kullanılıyor. Nahcivan ve İran'dan gelen ziyaretçilerin sıkça uğrak yeri olan Iğdır'da esnaf, komşu ülke vatandaşlarının kendi para birimleriyle yaptıkları ödemeleri rahatlıkla kabul ediyor. Zira Manat ve Tümen şehirdeki pek çok kişi tarafından biliniyor ve günlük alışverişin bir parçası haline gelmiş durumda. Bu durum sadece turistler için geçerli değil. Hafta sonlarını komşu ülkelerde geçirmeyi tercih eden Iğdır halkı da İran ve Nahcivan'daki alışverişlerinde Türk lirasını sorunsuz bir şekilde kullanabiliyor. Ağrı Dağı'nın gölgesindeki bu sınır şehri, farklı para birimlerinin değerinin ve görünümünün yaygın olarak bilindiği kendine özgü bir ekonomik yapıya sahip. Gelecekte bu ekonomik çeşitliliğin daha da artması bekleniyor. Türkiye ile Ermenistan arasındaki sınır kapısının Zengezur koridoru ile birlikte açılması halinde Iğdır'daki mevcut para birimi yelpazesine Ermenistan dramının da eklenmesi öngörülüyor. Nüfusuna oranla Türkiye'de en çok pasaport sahibi bulunan iller arasında yer alan Iğdır'ın bu sıra dışı ekonomik yapısı bölgedeki yoğun kültürel etkileşimin ve sınır ticaretinin canlı bir göstergesi olarak öne çıkıyor. Iğdır, üç farklı ülkenin para biriminin günlük hayatta iç içe geçtiği, Türkiye'nin kendine has ve dikkat çekici şehirlerinden biri olarak öne çıkıyor.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.